İstersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın.
Biz geldik. Aa.
Anne, annem gelmiş. Çikolata aldın mı bana?
Çok ayıp ama oğlum bırak.
Yavrucuğum ne yaptın? Neler aldın böyle sen?
Avans aldım da hala eve biraz bir şeyler alayım dedim.
Kız dünyayı almışsınız.
Hala çikolata ver hadi.
Dur dur yavrucuğum bir bakalım da nerede bir bakalım bulalım.
Babacığım, biz bugün postaneye uğradık da göremedik seni.
Evet, erken çıktım.
Yavrucuğum, e madem avans aldın kendi ödemelerini yapsaydın önce.
Ödedim. Efe'nin okul ücretini yatırdım. Sonra telefon faturamı kapattım.
Aa, ay ne güzel iş öyle ya. Hemen parayı vermişler.
E herhalde kızım. Benim yeğenim koskoca mimar ya. Değil mi? Derya, atıştırmalık bir şeyler de alsaydın ya.
Aldık aldık Efe ile oturur yersiniz beraber.
Yeriz tabii ya, değil mi amcacığım? Ha? Ha Derya, bu arada dikişleri aldırdım biliyorsun. Ben artık seninle beraber işe gelebilirim.
Ha, yok amca sen gelme dinlen. Çünkü yeni ekip kuruldu, benim adama ihtiyacım yok.
Aşk olsun Derya, bir amcam mı fazla geldi?
Ne alakası var hala ya?
Yani bıçaklanmasaydı kovacak mıydın amcanı?
Ha?
Yok yani işte yeni ekip kuruldu, benim adama ihtiyacım yok artık.
Ama ben senin sağ kolun olaraktan gelecektim Deryacığım. Benim adamla madamla ne işim olur?
Tamam amca ben sana iş bulacağım söz.
Ha, iş vardı sanki. Allah Allah. Gene kaldık ortada ya. Hayır, sigorta mı yatırabileydim bari?
E hani ne oldu senin çay ocağı müdürlüğü işi? İzindeydin. Dönsene ona.
O iş e, bitti.
Heh, biliyordum işte ben. Ayakta uyuttun değil mi beni? İzin falan. Ah benim iyi niyetim. Safım ya ben. Saf.
Cevo, öyle değil o bak. Gülüm bir dinle beni.
Ay çocuğum sen de ne çok karıştırdın. Dur bakayım dur. Hah, al bakalım. Deryacığım ne olursun amcanı işe al. Sabahtan akşama kadar işsiz güçsüz bu evde yatıyor adam, yazık.
Ay tamam hala. Pazartesi başlasın. Ama mesele yaptınız ama. Çok bunaldım, ben üstümü değiştireceğim.
Derya, Fatih amcanın yanında çalışması doğru mu sence? Ya Kartal'ı görürse?
Ben de istemedim. Ama halamı duydun işte.
Ya tamam da hiç huzurun kalmayacak.
Ne yapayım Dönüş?
Derya bak, senin bu adamın yanında çalışman benim hiç içime sinmiyor. En baştan söyledim sana. Ya ablam, babam, Somer abi duyarsa çok kötü olur. Sen en iyisi iyi bir iş bul, hemen ayrıl oradan.
Ayrıl ne demek ya?
Ben bugün avans aldım. Oğlumun okul ücretini ödedim. Ya telefonum kapanacaktı, faturamı ödedim. Dönüş, benim paraya ihtiyacım var. Ayrıl demesi kolay tabii.
Ya Derya bak. Kartal ablamla çok kötü bir evlilik yaptı. Somer enişteyle düşmanlar. Kormanlarını mahvetmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve sen o adamla birlikte çalışıyorsun. Hani Mustafa'ya kızıyordun ya, milleti sırtından bıçakladı diye. Senin bu yaptığın ondan ne farkı var şimdi?
Dönüş, ikisi farklı şeyler. Ben kimseye ihanet olsun diye Kartal'ın yanında çalışmıyorum. Adam Mustafa'nın bana bıraktığı borçları biliyor. Mustafa gibi insanlıktan yoksun olmadığı için bana bir kapı açtı. Ayrıca Rüçhan Hanım'ın mallarına el koyan Kartal değil.
O ihbar etti ama onları.
Yolsuzluğu yapan da Korman ailesi ama. Bak hala aklanamadıkları için mallarına el kondu Dönüş. Ayrıca bu da yetmezmiş gibi el birliğiyle adamın hayatını mahvettiler. Ya düşünsene, adamı işe ortak diye aldılar, ortaklıktan attılar. Ablam adamla evlendi, aile bile olamadan Somer abi çıktı geldi. Bir de Mustafa adamın kasasını boşalttı. Şimdi kim daha mağdur söyle Dönüş.
Ben anladım. Bu adam sadece senin işverenin değil. Bir de güzel doldurmuş seni.
Ne alakası var ya? Ben sadece gördüklerimi söylüyorum.
Hmm. Bütün bunlar ortaya çıkınca babama ne açıklayacaksın acaba? Hı? Nasıl açıklayacaksın Derya?
Amcam dilini tutarsa kimse bir şey öğrenmez.
Bravo ya. En çok dilini tutabilecek kişiyi seçmişsin gerçekten.
Dönüş yeter. Sabahtan beri bana akıl verip durma sen de.
Derya!
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.